Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Evet. Biraz şey yani şaşırtıcı olabilir sizin için ama olsun, yani ben çok se yani seviyorum demeyeyim de çünkü ilk defa oynayacağım Zula'yı. Yani güzel bir oyun olduğunu biliyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İlk videoma özel ve benim yorumdaki Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın ve yorumlara hangi oyunları istediğinizi yazın. İstediğinizi çekebilirim. Valorant, Fortnite, Call of Duty, FIFA, sonra Minecraft çekerim. Allah dur, pink geldi benim. Gelin bakayım. Ama bir şeyler parlıyor falan. Ben arkadaşlar birazcık oynadım. O da birazcık ama. Bir iki maç oynadım sadece. Bunu bilin. Biraz ses kısalım. Çok ses var. Ama dur, ses kısıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Hain. Öl. Arkadaşlar size bir şeye girelim. Ee, otuz, otuz değil hatta yirmi kilin üzerinde alırsam ee, şey alın. Yani abone olun. Alın ne alaka? Böyle oldu. Koşun koşun koşun. Bombası al bakayım. Hop, aldım vallahi onu. Kaç kilim oldu benim? Ya oğlum kile bakarken öldürmezsin be. üç kilim olmuş. Gelin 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 gelin. Bitirdim oğlum sizi. Hop öldü. Sen bir öl. Hop bakayım. Hop. Hoppa gitti. Uy, silaha bak. Ben bu silahla herkesi alırım. Ne yapıyorsun ya? Nasıl aldı aga beni? altı kilim var. Hadi yirmi kilin üzerinde alayım da arkadaşlarımız abone olsun. Değil mi arkadaşlar? Alayım alayım ya. Yürü. Şunu al. Bu silah da çok iyiymiş değil mi? Ya nasıl ya? Sen beni nasıl alıyorsun? Yemedim mi ben seni? Hop böyle geliyorum. Hop böyle atıyorum. Bunu atıyorum. Zın. İzleyin.
Ya yardım edin cidden, ben yardım istemişim de yardım ciddi ciddi edin ya. Bu ne, adamlar çok iyi oynuyor aga. Hu hu. Sen nereden çıktın? Tamam arkadaşlar, o zaman zamanı geldi. Gelin buraya. Gelin bakayım. Hop, iki kişi oldu. Sen, ay mermim yokmuş, mermim yokmuş. Mermim. Power motora bak sen. Adam ne yapmış? Bizi bitirmiş adam. Çiv çiv. Ya sen nereden geldin ya? Yapmayın. Etmeyin. yirmi kilin üzerine almam lazım benim. Ben alamam ki. Kötü oynuyorum aga ben. Ben arkadaşlar ben sinirlendim ve sinirlenince ne olur biliyor musunuz ben? Bu olur. Al şunu. Yine ya. Ya hop kanka, üç kişi birden sıkarsanız ben ne yapayım şimdi? Al. Öl. Sen ona nasıl ölmedin? Öl. Ya abi sen bana ne anlatıyorsun be abi? Gulu gulu gulu. Bununla falan vurmuşum hadi. Kale avcısıymış olmuşum falan da filan da derken. Hadi bakayım yirmi ikili geçeceğiz.
Ya aga orada kill alacağız, adam gelmiş bize. Sen kimsin lo? Ne diyorsun lo? Deyip çu çu yapıyor adam bize. Sen neden vurdun beni? yirmi kili geçmem lazım. yetmiş bir kilimiz var. Bak, biteceğim vallahi biteceğim ya. on altı kere ölmüşüm, yeter artık. Senden böyle intikam alırlar. Tutorial, tutorial. Aha vallahi yirmi kili geçtim arkadaşlar. Sözünüzü tutun. Ya sen nereden geldin? Kilimi çalıyorsun burada. Adam kilimi çala çala bak. Bağırma atarak ne yaptın ya? Kilimi kanka çala çala. Allah razı olsun sen de dayı öl ya. Gelmişsin kaç yaşında, ne yapıyorsun dayı ya? Piu piu. Sen nasıl ölmedin? Ya kanka nasıl bir hile açtınız Allah razı olsun ya. Çiçiu. Al. Çiçiu kanka. Piu. Ne sonra kanka? Daha fazla istiyor mu? Nerede o? E kaç oldum? yirmi beş kill. Ya arkalama artık be. Tam tava bakarken arkalıyorsunuz. Öldüremiyorum. Ne yapacağım ben? Bakayım vurdum mu? Yok vuramadım. Orada birisi yok. Oğlum o tarakın killerini çalmalıyım ki şey olayım derken ya Allah seni ne yapmasın. Meleke kanka ya. Kim ne? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ne oluyor lan? Ya sen niye benim kilimi çalıyorsun? Ne oluyor ya?
Kazanmışım ama. İkinci oldum ya. Arkadaşlar birinci olamadım. Arkadaşlar ama yine de like atıp abone olmayı unutmayın. Niye? Çünkü yirmi ikiye geçtim. O kadar kötü oynamama rağmen nasıl kötü oynadım bilmiyorum. Ama seviye atladım lan. ikiden dörde atlamışım. Mükemmel. Evet diyorum. Oha. Seyrek. Ay, uy, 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 uy. Bunu yirmiye açmak istiyorum. Açalım. Allah açamıyorum ki. Havam yok benim. Tamam, güzel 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 güzel. Evet evet hemen açalım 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 açalım. Bunu da açalım. Güzel. Bunu çantaya girelim. Set bir, set iki, set şey, set set üçe bunu istemiyorum ben. Ben set üçe ne istiyorum? Ben set üçe silahlarımdan ne seçiyorum? Bunu seçiyorum. Yok. Nasıl değiştiriyoruz ya? A M P T. İkisi de M P T. Tamam böyle oynarım ben. Ayarlarımızı yaptıktan sonra hemen bir oyuna daha girebiliyor muyuz? Aa giriyoruz ben. Hemen arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar hemen bakın arkadaşlar kaç abone olduk. Kamerada ters gözükecek ama olsun. Tamam zaten iki yüz kırk abone olduk. Kim yazdı? Birileri yazdı. Bakın görüyor musunuz? iki yüz kırk abone olduk. Çok teşekkürler arkadaşlar size. Hemen abonelerden bazılarını okuyorum şimdi. yüz P F'leri Allah derken başladı bir dakika.
Aa, iki kardeş Yusuf Efe İleri ve Berke İleri. Berke İleri. Güzel. Berke Çınar Tombul, Emre Koşu'da. Sonra başka bakalım. Kayra Ortaeri, Ateş Atılan Ok diye böyle bir sürü abone. Çok teşekkür ediyorum size. Benim bir parçam olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ha, bir kişi daha, iki kişi daha okuyacağım. Alp Server. Aa, yine kardeş. Ö- Ömer Ömer Server. Vallahi hep denk geliyor. Güzel. Kardeşler denk geliyor. İlk kanı ben aldım. İki kişi oldu. Üç kişi. Aa, öldüm. Tam kardeşim ben de bırak. Aldım valla. Benim arabamı. Alayım, alayım ben bunu. Ne? Uhu, arkadaşlar bu sefer keşke bıçakla alsaydım, adam A F K'ymış. Kasapım ben. Ya üf ya, mermim bitti, yoksa hepinizi alırdım yine. Ya üf, olmadı taktim ya. Olacaktım. Allah. Ne? Orada adam mı varmış? Ben değiştireceğim bunu ya. Çok hiç sevmedim ben bu silahı. Bu silah daha güzel. Neredesin? İki kişi oldu. Hep arkalıyorsun diyorlar sonra. Şimdi geldiler. Bittiniz oğlum siz. Nerede lan? Piu. Birisini gördüm. Elim yani. Arkadaşlar orada birisi vardı. Görenler yoruma yazsın.
Hop seni alalım. Özür dilerim. Birisinden çaldım çünkü kili. Kasap. Sen a Ayıp değil mi Hüseyin? Hüseyin bittin amca. Ben bu arkadaş bir şey yapardım. İntikam al sana Hüseyin. Hüseyin al. Hayır Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin bittin oğlum sen. Hüseyin bittin Hüseyin. Hüseyin bitirdim ben Hüseyin. Bittin oğlum sen. Bu ne? Ne yok oğlum? Kimden izin alıp geliyorsunuz? Burası benim mekan. Değilmiş benim mekan. Kilime bakın. Gelin buraya. Baba. Ya baba baba. Şimdi yemedim mi sen, ben seni? Ya oğlum sen kime? Ne ayaksın? Hop alın onu. Alın onu araya. Tamam oraya bir gir o zaman. Eksiktin kankası. Bu silah kim ise onu eksi öldüreceğim. Eksi öldüremedim ama olsun. yirmi bir kilim var. Tam otuz kili geçersem arkadaşlar abonesiniz. Söz ver, söz veriyorsunuz bu sefer. Veriniz, veriniz. Hissediyorum bak. Kesin abonesiniz ama bu sefer. Hem abonesiniz hem de like atacaksınız. otuz, otuz kili geçersem. Kanka ama şimdi arkalamak da yani. Adamlık mı be kardeşim? Adamlıksa söyle de ki adamlık mı? Adamlıkmış. Herkes bana tanıyor. Adamlık mı bu şimdi? Ya bu ne ya? Üç kişi birden sıkıyor bana. Ne yapalım? Gelin lan buraya. Arkadaşlar bu sizin için. Ya sen bir dur. Sen bir dur be abi. Ya aga. Çıldıracağım birazdan. Gelin lan buraya. Yeter be. Hu hu. Öl. Sen de öl.
Çok güzel silah bu arada. Ya bak ya. Adam mısınız? Neyse? Gelin lan buraya. Değil mi arkadaşlar? Bana bak. Sen çok kaşınıyorsun. Sen de çok kaşınıyorsun. Asist kralı oldum. Astım altı. Güzel. Ya bu ne ya? Vallahi ben şimdi yedim seni. Ola! otuz bir. Tamam arkadaşlar geçtim. Abone, aboneliğinizi bekliyorum. Deyin ki bana aboneyim abone. Yorumlara yazın bana. Deyin ki bana aboneyim abone. Yok. Yok her senin çok kaşınıyor kanka. Böyle de olmaz ki. Ya Hex. Bu adam niye ölmüyor ya? Aboneyim al sana. Bittin. Ay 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 ay. Alın lan. Hex bittin kanka sen bu sefer bittin. Ya Hex. Aga adam çok beleşçi alıyor, bu ne ya? Şimdi al şimdi al gel gel. Gel gel. Tamam almadığına göre hoppa. Ay sen ne ya? Ay sen yürü yürü Allah rızası için yürü. Kasapım be. Ya yine mi sen? Bayağı kill kastım ha. Gelin buraya. Daha kill var. Arkadaşlar bu sizin için izleyin. Bakın kill nasıl alınır? Nedir nasıl alınır? Tararsınız böyle benim gibi aimsiz olmayın ama siz.
Benim gibi aimsiz olmayın. Şöyle vurun siz. Ha, ölmüş. Benim gibi aimsiz olursanız ölürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar sizin yapmanız gereken şu, şunu yapacaksınız. Bunu değil, bunu değil, bunu değil. Ne, ne ayak ya? Sen ne ayak oğlum sen? Ne oldu lan? Bir şey oldu ama orada ben anlamadım. Ha şimdi az önce internetin gitmedi mi? Niye oyundan düşmüyorsun? Arkadaşlar yorumlara abone olanlar şu an yorumlara ne yazacağını çok iyi biliyor. Az önce söyledim çünkü. Ne yazacağınızı. Ne dedim? Aboneyim abone diye böyle. Allah rızası için yürü sen nereye ya? Al. Du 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 du. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Başka oyunlar istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Son şunları açalım. Aha. Oha Deadpool. Deadpool geldi. Hadi sizin için bir tane daha açıyorum nasıl? Bir adet beş yıldız. Ne işe yarıyor? Bunları da arkadaşlar bana yazarsanız kendinize iyi bakın. Çok görüşmek üzere.